Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'd. Estaizu billah. Ve minhum sabiqun bil hayrat. İlâ ahir ayet. Sadakallahul azim. Muhterem hazirun, kıymetli din kardeşlerim, bizleri uzaktan yakından dinleyen bütün Müslüman kardeşlerim, bu kardeşiniz hatip bir kardeşiniz olmamakla birlikte sevgili Abdülmetin Balkanlıoğlu hocam ile bir dönem birlikteliğimiz olması münasebetiyle bizim de onunla hatıralarımız vardır diye buraya çıkmamızı uygun gördüler büyüklerimiz. Biz de o münasebetle huzurunuza çıktık. Abdülmetin hocamla ilk yüz yüze tanışmamız, daha doğrusu yakini tanışmamız, bu fakir kardeşiniz, sevgili mürşidimiz Mahmud Efendi Hazretleri'nin de tensibiyle bir dönem Şam-ı Şerif'te talebe hizmetinde olma şerefiyle şerefyab oldum. Allah'ım Şam ehlini de bir an önce selamete kavuştursun. O toprakları tekrar Müslümanların idaresine daha güzel şekilde iade eylesin. Metin Hocam rahmetullahi aleyh Şam-ı Şerif'e gitmeye karar vermiş. Evvelce Halil Hoca Efendi kardeşimiz de bahsettiği gibi içinde bir ukde kalmış gençliğinden. Oralarda gidip de okusam diye böyle bir içinde ukde kalınca, emekli de olunca bu fırsat elime geçti diyerek sevgili mürşidimizden de izin almadan bir yere hareket etmezdi. Ondan da izin talep etmiş. Efendim, müsaadeniz olursa Şam-ı Şerif'te oranın ulemasından istifade etmek istiyorum, oraya gitmek istiyorum. Git evladım, Allah feyzini bol etsin duasıyla kendisini oraya göndermişler. Abdülmetin Hocam derdi ki ben ilim okumak için gitmiştim ama Efendi Hazretleri bana ilim değil feyiz duası etti. Gerçekten de Metin Hocam ilim meclislerinden hiç geri kalmadı fakat oranın evliyasından, enbiyasından, toprak altı toprak üstü ne kadar kıymeti varsa hepsinden bayağı bir istifade etti. Bu fakir de bunun şahididir.
O Evliyaullah'ın kabirlerini ziyareti takat getirilecek bir şey değildi. Beraber giderdik, hizmetinde olduk çok şükür. Bir müddet meşgul olduktan sonra bana derdi ki Hasan, evladım sen git, işin gücün vardır, hizmetin, ben buradayım. Akşamlara kadar orada kalırdı. Bir şekilde o mübarek hediyeleriyle türbedarı da kendine bağlardı. Normalde öyle türbelerde orada kalınmaz. Oranın düzeni malum biliyorsunuz. Öyle yerler sakıncalı yerler. Türbedarı da kalbini ederdi. İçeride akşamlara kadar ne yapardı, ne ederdi? Çok yani mahrem dediğimiz hususi anlarına şahitlik ettik. Gözyaşları çeşme olurdu. Ne fısıldaşırdı, ne ederdi? O makam sahibiyle kendi arasındadır. İlim meclislerinden geri kalmazdı. Abdülmetin Hocam rahmetullahi aleyh. Bizler güya kendimiz ilim talebesi addederdik. Fakat onun o kuvve-i maneviyesine, enerjisine yetişmek mümkün değildi. Sabah namazında Emevi Camii Şerifindeki derslerle başlardık günümüze. Abdurrezzak Halabi rahmetullahi aleyhin meclisi olurdu. Sonra Fevvaz Hoca Efendi'nin meclisi oldu. Oraya gelirdi, tıpkı bir medrese talebesi gibi. Efendim Halil Hoca Efendi kardeşimiz bahsettiler. Böyle Türkiye'deki bu kalabalık cemaatlere hitap eden Abdülmetin Hoca burada bile öyle değildi, öyle orada da öyle yapmazdı. Dizüstü, efendim kitabı elinde, kalemi elinde, bir talebenin edebi neyse bunları yerine getirerek, gözünü kırpmadan saatlerce sabah namazından yatsı sonrasına kadar oturduğumuz meclisler olurdu. Tabii ki o meclislerdeki hali, ahvali malumunuzdur. Efendim yanındakine bir hediye takdim eder, öbürüne bir harçlık verir. Orada hep gariban ilim talebeleri. Hepsine destek olurlardı. Şu anda az önce burada bir kardeşimiz vardı Irak'tan. O da dedi ki ben de acaba birkaç kelime konuşsam mı diye. Dedim ki sen Abdülmetin Hoca'yı nereden tanıyorsun? Ben dedi tanımaz olur muyum dedi. Bana bile geldi onun dedi yardımları dedi. Ya ben de şaşırdım. Bir de misafir kalıyor burada. Yani hayratı dokunmayan, hayatına dokunmayan Allah yolcusu, ilim talebesi yok desek yeridir. Bir de Bir yardım etmek var, bir de yardım etmek var. Hadis-i şerifte söylendiği gibi sağ elin verdiğini sol elinden gizleyen Metin Hocam bir nezaket abidesi bir insandı. Yapacağı yardımları bile böyle insanın gözüne sokar gibi değil. Efendim bir nezaketi vardı, ondan öğrendik. Efendim, koku verir gibi verirdi, kokunun içinden harçlık çıkardı. Böyle kimsenin gönlünü de kırmazdı, hoş tutardı. Tabii ki bu kıymetli insanı konuşuyoruz burada. Bu sevgili şeyhimiz, asrımızın müceddidi, adına bu cami bina edilen zat Mahmud Efendi Hazretleri'nin bir şubesi olarak kendisini görüyoruz. Onun bir şubesi. Efendi Hazretlerimiz onun hakkında sen benim arkadaşımsın Metin dediğini bizzat Metin Hoca kendisi bana söylemişti. Sen benim arkadaşımsın. Yani İslam'a hizmet yolunda böyle bir zatın arkadaşı olma payesine de ermiş bir insandır. Onun şehadetiyle. Bizim şahitliğimiz bir şey değil. Evet. Onun o tevazu yine ondan geliyor. Mahmud Efendi Hazretleri bir gün meclisimiz onunla da her zaman şerefyab olur. Olması da lazımdır. Bir gün Mahmud Efendi Hazretleri Rize'ye gitmişler. Orada ihvanını ziyaret ediyorlar. Rahmetli Mustafa Efendi orada vekili oluyor, alim bir zat. Demişler ki yarın da Müftü Efendi'yi ziyarete gidelim. Rize'nin de çok büyük alim bir müftisi var. Yusuf Efendi derlermiş ona. Pek tasavvuf tarikat taraflarında sayu gayreti yokmuş ama ilmi gayet yüksek. Gürcü asıllı hocamız gibi. Yani böyle Efendi Hazretleri onu da ziyarete mutlaka gidelim demişler. Mektubat okumuşlar akşamdan. Farsça bazı beyitler var. Bunların manasını bir de Hoca Efendi'ye soralım diye gitmişler. Tabi müftülükteki insanlar pek böyle hoşlanmıyorlar Efendi Hazretlerimizin üslubundan, tavrından. Yani onun İslami anlayış, anlatış tarzlarından hoşlanmıyorlar. Hoşlanmayan insanlar varmış orada. Hasılı kelam, müftülükte çalışan bir ihvan bu ziyareti ayarlamış, gitmişler. Efendi Hazretlerimiz huzura girmiş, müftülük makamına her zaman hürmet ederdi Efendi Hazretlerimiz. Kim olursa olsun orada. İster olaya ehil biri olsun, isterse olmasın. O makam büyük bir makamdır, müftülük makamı. Oraya hürmet ederdi. Müftünün karşısında edebiyle Efendim girmişler, sohbet etmişler. Demişler ki akşamleyin biz mektubat okuduk efendim. Orada bazı Farsça ibareleri altından efendim tam anlayamadık. Bize onları anlatır mısınız? Müftü Efendi de almış mektubatı. Farsça beyitleri okumuş. Güzelce de açıklamış. Alim bir zat. Ondan sonra Efendi Hazretlerimiz teşekkür etmiş. Allah razı olsun. Sonra izin isteyip çıkmışlar. Müftü Efendi bütün müftülük personeli toplamış. Toplantı yapmış. Bakın demiş. Ben şimdiye kadar pek böyle Allah dostları hakkında tabii inanıyoruz ama böyle bu zamanda var mıdır yok mudur vesaire. Bu zamanda Allah dostu görmek istiyorsanız demiş, şu gelen zat Mahmud Efendi var ya, işte bu Allah dostudur demiş. Nereden anladın diye soracak olursanız, hiçbir şeyh, hiçbir hoca, hatta sıradan bir hoca ya da şeyh, efendim müritlerinin yanında, talebelerinin yanında başka bir hocaya soru sormaz demiş. Cahilliği ortaya çıkmasın diye. Bakın bu demiş, kendisinin karşısında el pençe divan duran bu kişilerin yanında bana gelip bilmemezlik arz ediyor, cehalet arz ediyor, bana soru soruyor demiş. Bu Allah dostu olmazsa başka yeryüzünde Allah dostu yok demiş. Evet. Şimdi Abdülmetin hocam, Allah'ım rahmet eylesin, makamını âli eylesin. Böyle mütevazi, o ilim meclislerinde çok bildiği şeyler de olsa bilmemiş gibi dinler, takip ederdi. Tevazusunu örnek aldığım ve almaya çalıştığım bir büyüğümdür. Hakkı üzerimizde çoktur. Biz orada tabii ki iki ev bir aile gibiydik. Bizi evladı gibi, yani Halil Hoca Efendi kardeşimizden ayırt etmez. Öylece bize her türlü maddi manevi desteği olmuştur. Efendi Hazretlerimizin onun hakkında bir kelamı da onun kalbinde doğruluk var kelamıdır. Bu büyük bir şahitliktir. Büyük bir şahitlik, büyük bir makamdan büyük bir şahitliktir. Rabbim bize de böyle şahitlikler nasip eylesin. Metin hocamız çok derslere katıldı kendisiyle. Burada birkaç tanesini teberrüken zikredeyim. Yani Şam-ı Şerif'te Emevi Camisi'ndeki Fevvaz hocamızın derslerine katılırdık. Hatta geçenlerde o dersin bir videosunu gönderdiler bana. Yakın zamandaki bir videosunu. Hala hocamın adı orada anılıyor yani. Abdülmetin Hoca bahsediliyor. Orada talebelerini anlatıyor. Onu bahseden bir videosu. Oradaki o hareket tarzı hala unutulmuyor. Şimdi geçenlerde bir ilim talebesi Mısır'da okuyor, doktora yapıyor. Doktorasını tamamladı. Bir mesaj yazmış. Ah hocam diyor. 3 sene geçti aradan ama gel bir de bana sor diyor. Seni unutmak mümkün değil.
Bu hali yaşamayan içimizde yoktur. Bir de Metin hocamın bir özelliği, kimin hayatına dokunduysa, kiminle münasebeti olduysa, o kişi onun yanında özel bir yeri olduğunu hissediyor. Tıpkı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıyla olan münasebeti gibi. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kendisinin ayrı bir yeri, kendisini daha çok sevdiğini herkesten hissederlerdi. Öyle davranırdı onlara. Şimdi içimizden herkes belki de aynı duyguları geçiriyor. Abdülmetin Hoca bize farklıydı. Bize farklıydı. Allah'ım rahmet eyleyip makamını âli eylesin. Metin hocamız rahmetullahi aleyh aynı zamanda çok yönlü, yani İslamiyet'i tek yönlü yaşayan değil. Her insan efendim bir şekilde bir yerden tutar, o dersin ki bu adam çok mesela cömert bir adamdır. Falancası der ki bu adam çok dürüst bir adamdır. Falancası çok şecaatli bir adamdır. Ama Metin hocamız bu ahlakların hepsini şahsında toplamış ender insanlardan biriydi. Fütüvvet dersen fütüvvet, şecaat dersen şecaat, cihat dersen cihat, sehavet dersen sehavet. Örnekleri hepinizin malumudur. Vaktimiz kısıtlı, fazla bunun için detaylara giremeyeceğim. Hasreten Metin hocamızın bir özelliği de benim çok hoşuma giden, örnek almaya çalıştığım bir özelliği de Metin hocamız hiçbir zaman ihtilaflara girmezdi. İster hususi cemaat içinde olsun, ister umumi bütün Müslümanlar, ümmeti Muhammed içerisinde ehli sünnet çerçevesinde olduktan sonra falanca cemaat, falanca cemaat, efendim yok falanca hocanın talebeleri, beriki hocanın talebeleri demez. Hepsini cem etmeye çalışır. İhtilaflardan son derece uzak durur. Ümmeti Muhammed'in kelimesini cem etmeye gayret eden ve bu hususta bizlere örnek olan ve örnek olması gereken çok kıymetli bir hocamızdı. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Metin hocamız hadis-i şerifte de geçtiği gibi Ebu Derda radıyallahu anh bir hadis-i şerif rivayet ettiği bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, size dilerseniz Allah katındaki en sevimli kulları söyleyeyim. Kimdir?
Denildiğinde, buyur söyle denildiğinde demiştir ki: اَلَّذ۪ينَ يُحَبِّبُونَ اللّٰهَ اِلَى عِبَادِهِ وَيَعْمَلُونَ فِي الْأَرْضِ نُصْحًا. Allah'ı kullarına sevdiren ve yeryüzünde samimiyetle, ihlasla amel eden kullardır. Allah katında en sevimli kullar. Kim bizden hangimiz Allah'ı, onun dinini, onun yolunu Metin hocamız gibi insanlara sevdirebiliyoruz? Bir takım şeyleri vesile ederek hediyeleşmektir, güler yüzdür. Efendim, nezafeti ve nezahetiyle insanlara İslam'ı sevdiren, o temizliğiyle, o gusülsüz çıkmazdı. Hiçbir derse gusülsüz çıkmazdı. Ben buna şahidim. Tertemiz, içi dışı bir sadık insan. Rabbim makamını âli eyleyip şefaatlerine bizleri nail eylesin. Vakit daraldı, ezan saati geldi. Burada onun muhterem oğlu Halil Hoca Efendi kardeşimize de teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Burada hazır olan bu tertibatı yapanlara. Kendisi de babasının yolunda gitmektedir. Efendim, el veledü sirru ebihi derler. Çocuk babanın sırrıdır. O sır biraz geç çıktı ama çok şükür yerini doldurdu. Vefatından sonra hocamı gördüğüm bir rüyamda hocamla bir hasbihal ettik. Dedim ki, hocam maşallah Halil Hoca da yerinizi dolduruyor. Kürsünüze vaaza çıkıyor. Çok sevinçli, beşuş bir vecih ile böyle memnuniyetini izhar eyledi. Onun için de burada bunu zikretmeyi de uygun gördüm. Rabbim daim eylesin inşallah. Peki. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.